Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Abdül?
Roket yedik.
Ne oynuyoruz Abdül?
Daha deminki video, ha doğru. Ee, ne o? Insurgency oynuyoruz.
Ben orospusun.
Hop yedin kafana mermiyi. Görüşürüz kardeşim. Abim. Hop sıktım kaçtım, hadi bakayım. Öldüm yedim. <laughs> Kaçtım. Şimdi bir saniye şunu alalım. Tamam mı?
Adam bizim doğduğumuz yerden sıkıyor ya. Adam bizim doğduğumuz yerde. Oraya nasıl giriyor amına koyayım?
Girer evladım, çocuğum girer.
Allah'ım yarabbim. Oraya girme izni yok ki amına koyayım ya. Ben adım atsam şey oluyor amına koyayım.
Günah.
Valla başkası adım atınca sevap. Amına koyacağım öyle şey.
Yürek sazıp çalarım. Siz tabi teröristsiniz.
Annen terörist. Annen, annen. Asab olsun, iki oyun oynayınca siktirir gideceğiz. Ne koyayım ya. Her yere bir roket atar atalım. Birader derdiniz roket atar olmuş.
Hasbinallah çekiyor şu an.
Vallahi şu an uyarı aldım ekranıma. Şu an kaçamıyorum. Adam da var.
Aa, kaçamıyorum.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Bir şey söyleyeyim mi sana? İnanmayacaksın ama.
Asıl ben bir şey söyleyeyim. Adamlar önümden geçti amına koyayım. Herkes.
Abim.
Ha.
Biz aynı takımdayız.
Ay.
<laughs> Öldün mü?
Yok. Sıkışık bir yerdeyim.
Bileti mi arkalıyor?
Ha. Oğlum herkes önümden geçti. Ananı sikeyim.
Abim izle ben.
Yanlışlıkla adamlar doğduğu yerin iç, içinde a, şey oldum. Sıkıştım. Dua ediyorum. Bütün bildiğim duaları okudum orada. Önümden geçtiler, arkaladım hepsini. Videoyu izlersen görürsün.
Adamların ağzına bir sıçmışım, John Wick'e bağladım.
İzleyiciler bir de ben orada bütün duaları okuduk ben ölmeyeyim. Görmesinler falan. Kesin benim izleyici ölsün diye dua etti de amına koyayım. O ayrı mı?
Eren adamların ağzına bir sıçmışım, iki sıçmışım var ya.
Sen hepsi aynı takımdaysın.
Aha. Abi lan.
Orospu çocuğu bana roket... Ya sen niye orospu çocuğusun ya? Ölmemek için roket atar attık yine de öldü amına koyayım. Hmm. Çekil.
Hop bu da gitti.
Ya niye flash atıyorsun? İçeri girdim ya ben zaten. Geri zekalı çocuk senin.
Mal oğlum mal, atma o flaşı, mal oğlum mal. Kafa.
Ay ananı sikeyim. Aa! Ben şu silahıma şey alamıyorum mu?
Ne?
Bir dakika bakıyorum. Şunu çıkart. Şu silahıma şey lazım. Şarjörlük lazım. Fazla. Çok hızlı mermim bitiyor.
Adam az önce halay mı bana mı?
Amına koyayım, sniper mıyım? Yoksa şey miyim? Tabancayla adam öldürüyorum. John Wick'e bağladım. Senin mesleği ben aldım Arthur. Hadi görüşürüz.
Vurdum kaçtım.
<laughs> Fark ettim onu.
Hmm.
<laughs> Taradı kaçıyor amına koyayım.
Sen öldün mü?
Yo geliyor. Bir, ölünce bitiyor mu da?
Yok.
Tamam. Abi bak flash atma, ben sikeceğim orayı. Sen flash ananı sikeyim. Ama bak bizim adam kapının önünde duruyor. Çiçeği niyeyse fanteziler uyguluyor. O arada adam uzaktan bakıyor. O bizim salağı izliyor. Ben de o ara geliyorum ölüyorum. Şimdi burada bir salaklık var.
Çiçek, çiçek fantezisi dediğimiz adam çiçeğin oradaki adam.
Adam çiçeği kerkiniyor amına koyayım.
<laughs> O benim.
<laughs>
O benim.
O ara ben de hızlıca yanından geçmeye çalışıyorum. Adam da onu izliyor, kerkinen adam. Ya bu çok salakça. Ağlamak yok yüreğim sızlamak.
İzle beni.
Ananın ama ne? Ne dedin?
İzleme beni.
Ya ne izleme beni. Bir dakika bakacağım.
Öldüm abi, öldüm.
Arkadaşlar oyun çok güzel. Askeri bir oyun. Yani sus.
Allah Allah. O on iki dakikadır zaten millet salak.
Sus. Sus.
<laughs> Arkadaşlar bu saç oyun değil bu. <laughs> Neyse Minecraft oyunu.
Minecraft oyunudur bu.
Ben kreatif moda geçeceğim, ev yapacağım şimdi.
Ananı sik. Ya ben oraya sak. Bak kırarım bu bilgisayarı.
İzle.
Bak çıldırtma abi. <laughs>
<laughs> İzle beni. İzle beni. Bak adamların nasıl hazırım.
Dur. Dur. Buldum. Yok bu değilse.
Yok.
Bu bir dakika o musun? Zıplayarak koşan Angut sen misin?
Ha. İzle kardeşim izle. Bak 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 intihar bombacılığı nedir, nasıl yapılır? Allahu ekber kardeşim tut.
Orada kimse yok ki neye? Ya kendi kendine bir şey yaşıyor amına koyayım.
Aa bizim adam sandım. Anam ah yok yüreğim.
Ya sikerim senin bacına. Bak çıldırtma beni amına koyayım.
Delirdi iyice delir.
Bilgisayara fırlatacağım amına koyayım. Koşup döveceğim şimdi amına koyayım.
Bak <laughs> bak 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 kırarım ha.
Bak çıldırtma beni ha. Hiç pusmuş amına koyayım. Bütün oyunu pusarak oynuyor ya.
Gerizekalılar da rastgele ateş ederek oyun kazanıyor. <laughs>
Vallahi ben de anlayamadım ya. Ne oluyor amına koyayım ya. Benim şimdi.
Üf.
Bakarım böyle.
Mesle.
Arkadaşlar abone olmayı, twerk atarak like atmayı. Bunlar önemli. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Abdü yardıma gel desem. Nerede?
<laughs> Gelme.
Ben gidiyorum sokarım böyle mesle. Ya bak. Bak çocuk. Bak yanlışlıkla şeyi açtım. Bak vallahi bak oyunu oyunu bırakacağım şimdi, yumruk yumruğa girişeceğim amına koydum iknesine.
Ay.
Ne yapıyorsun amına kodum?
Seni çıldırmana gülüyorum. Sen abi kasma.
Zor gül şey zorla dövdürüyorlarmış gibi. Aha.
Abi kas, kasma. Bu bir oyun. Kasma. Evlat.
Ya tamam da amına koyayım bak hepsi videoda oluyor ya. Videoyu kapatsam John Wick'e bağlıyorum ya. Abim sen ne yapıyorsun ya? Adam doğar doğmaz bir kapıyı tarıyor sadece.
Öleceksin ha.
Biliyorum sus. Yavşak.
Harbi gibi.
Senin bacın sikiz. Ben gidiyorum.
Abim ne yapıyorsun? İyi misin?
Orada bir adam var, gidip vursana lütfen. <laughs>
Tamam. Vurdum kaç. <laughs> Adam çıkmadan vuruyor. Öldü öldü koç.
Ya nereye öldü? Burada ya. Anasını siktim burada ya.
Kör. Katarak mal oğlum mal.
<laughs> Öldü sandım, vurmayı bıraktım ya.
<laughs> Salak dik kafalı mal oğlum mal.
Ona on gidiyorum. Kendime sıksam daha iyi ya.
Ağlamak yok.
<laughs>
Gece gün. Hadi ben senin götündeyim. Hiç ateş etmeyeceğim. Sadece seni izleyeceğim arkada.
Niye abim sıksana, oyunun amacı.
Abim taşla, ben taşağa vuruyorum şu an. Sen ne abi? Koş hadi.
Bir dakika.
Geldi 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 geldi.
Bu ölürsek bitiyor. Ölürsek bitiyor. Geri dön. Sikerler amına koyayım.
Geldi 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 geldi.
Abi ölünce bitiyor. Kurban olayım ya.
Geldi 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 geldi.
Etme kurban olayım kardeşim, yapma. Çekil. Çekil.
Selamünaleyküm. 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 Ah işte. <laughs> Yine beni vurdun. Doğamıyorum ki.
Doğma amına kodum teröristi sen. Ya <laughs> yası geldi.
Selamünaleyküm.
Hani doğamıyor. Ya sabır Allah ya.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Geldi geldi geldi.
Koş. Ay.
<laughs> Öleceksin ha. Hadi hadi aslanım benim. Hadi git hadi. Hadi adamım benim. Koş. Hadi as git koş, öldürsün onu, öldürsün, sıkıntı yok. Hadi ben güveniyorum sana. Hadi aslanım. Git vur onları hadi. Hadi adamım.
Bizim adammış ananı siki.
Evet. Hadi adamım. Hadi aslanım, yaparsın sen. Ben güveniyorum sana. Yaptın mı abi? Önündeki adamı geçtin, ben öldürdüm onu.
Sus la.
Hadi aslanım. Hadi koçum. Tabancayla koşuyorum üstünüze. Hadi öldürürsün onları. O kadar gaz veriyorum ancak daha neyse.
Kimse görmüyor ki gülüm.
Zamanı var kardeş. Zamanı var.
Ya bizim manyak ne yapıyor?
Tarıyor.
Allah yeter artık ya.
Aa mal.
Aa ananla mı?
Atarım. Kaçarım. Ağlamak yok yüreğim.
Lan kimi tarıyor?
Öyle rastgele tuşlara basarak bölüm geçmeye çalışıyor herhalde. Anlamadım.
Kendini deli etti amına kodum.
Neyse sonra vurursunuz. Ben gidiyorum base'e. Hadi Allah'ım emanet. Ah azıcık yatacağım orada.
Adam acaba kendi base'inde mi? Ananı sikeyim sonunda ya.
Zıp zıp zıp.
Arkadaşlar.
Allah belanı.
<laughs>
İnşallah ölürsün.
Tövbe olsun.
Olmaz.
Ananı sikeyim. Orospular ne ateş ediyorsun? Şuraya merak ettim bakacağım.
Dam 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 dam.
Dur abi. Trolleme iki dakika ya. Bizim adam mı tarıyor?
Yeter yeter yeter.
Şuradan yukarı çıkılıyor mu? Ay yeter artık. Geri doğdum. Melekler gibiydim ben baba evinde.
Geldim.
Siktir git şimdi.
Öldün mü?
Aa! Çam ağzını sike.
Ya. Yarın ne olursun. Yeter yeter Allah.
Şom ağzı.
Hop kaçtım bile. Gelin lan buraya. Hop. Da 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 da. Tararım lan. Manyağım. <laughs> Anam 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 anam. <laughs> Delirdim.
Mal öyle mal.
Delirdim.
Sik kafalı uşak.
Anlıyorum. Karnım ağrımaya başladı ya. Aha başladık. Dün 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 dün. Bir, bir, bir orospu gördüm sanki. Bir dakika, bu orospu değilmiş. Bu da değilmiş. Benim orospu nerede? Aa!
Beni izle, beni izle, beni izle.
İzliyorum. Global taktikleri.
Mouse titriyor, niye böyle oluyor ki?
Global taktikleri.
Mouse titriyor, niye böyle oluyor?
Global taktiği. Kanka nasıl nasıl kaçırdın ya?
Niye böyle oldu ki? Oğlum çok soğukkanlı. <laughs>
Ne oluyor amına koyayım? Bizim adam taraya taraya gidiyor. Biz de mi tarasak acaba?
Şu dinlediğim şarkı ciddi bir şarkı gelene kadar taşak geçeceğim.
<laughs> Ya amına koyayım. Belki yeniden yeniden başlayacak o şarkı.
Bilmiyorum artık.
<laughs>
<laughs>
Otomatiğe aldı belki. Nereden biliyorsun yarra.
Da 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 da.
Ay benim videomu benim videomu niye trollüyorsun?
Selamünaleyküm. Bilmem.
Orospu ya.
Öleceksin ha.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen bana ateş edersen tabi böyle. Mal öyle mal. Bir kafalı.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun? Onur kaçma.
Anana gidiyorum anana. Gel. Atla bakayım ne var orada. Atla bakayım ne var. Atla. Atıl kurt. Sen kurt değil misin?
Beni vurma dur. Beni vurma.
Atla.
Beni vurursan banlardı, banlanırsın.
Atla. Atla. Atıl kurt. Buna kodum. Atıl diyorum.
Hadi görüşürüz. Ne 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 ne.
Yarrayım. Aa! Yuppi. Salak. Bura nere lan?
Bağırarak oyun oynamak çok hoşuma gidiyor. İnşallah vuramazsın. O kör gözünü sikeyim kör gözünü.
Vurdum bir tanesini vurdum. Bir tanesini vurdum. Kimi vurdum hiçbir fikrim yok. Kafamı kaşıyacaktım ya. Arkadaşlar buradan bu kadar. Bu orospu çocuğu trollüyor. Ben bunu sonra sikeceğim.
Şaka yaptım. Şaka yaptım şaka. Devam et.
Kendinize iyi bakın. Ben bunun annesini becerip geliyorum.
Hayır gitme dur. Gitme.